Aklında olsun. Dünyanın en korkunç dişli hayvanları. Vahşi doğa. Kendi içinde belli bir düzeni olan uçsuz maviliklerden yemyeşil ormanlara uzanan muhteşem bir yolculuk. Böyle bir yolculukta karşına upuzun ve korkunç dişlere sahip olan hayvanlar, ilk gördüğünde ne olduğunu anlayamadığın bitkiler seni bekliyor. Bu serüvende masumlara yer yok. Peki, ilk gördüğünde dikkatini dişlerinden başka bir şeye veremeyeceğin hayvanlarla dolu bir yolculuğa hazır mısın? İşte karşında rüyalarına girecek olan dünyanın en korkunç dişli hayvanları. Narval. İlk sırada denizlerin unicornu olarak bilinen narvallar var. Onlar önlerinde yetişkinlerde yaklaşık 3 metre uzunluğunda sivri bir dişi bulunan maviliklerin en garip canlıları arasında yer alıyorlar. Bu sıra dışı uzun dişin herhangi bir boynuzdan tek farkı bu uzantının tıpkı normal dişlerde olduğu gibi milyarlarca sinir hücresine sahip olmasından kaynaklanıyor. Dişin işlevi hakkında kesin bir sonuca henüz varılamamış olsa da deniz biyologları konuyla ilgili iki farklı teoriye sahipler. Bunlardan ilki dişin tehlikelere karşı silah olarak kullanılması, ikincisi ise yön duygularını kaybetmemek adına öndeki sivri dişi kullandıkları yönünde. Geyik domuzları. Babirusalar ya da geyik domuzları genellikle Endonezya adalarında bulunan domuzlardır. 2002 yılına kadar bu talihsiz canlıların tek tür üzerinde evrimleştiği düşünülse de sonrasında bilim insanları tarafından yapılan çeşitli analizler ile türleşmenin çoktan gerçekleştiği ve 4 farklı geyik domuzu türünün evrimleştiği kanıtlanmış oldu. Onları meşhur yapan şey ise üst köpek dişlerinin alın kemiğini delip kafatasının içine doğru büyüdüğü geyik domuzu kafasıdır. Çünkü bu canlıların dişleri o kadar fazla uzar ki bazı bireylerde dişler kafatasına kadar kıvrılarak saplanabilir ve muhtemelen canlının ölümüyle sonlanır. Doğuştan kötü kadere sahip olmak böyle bir şey olsa gerek. Payara. Vampir balığı olarak da bilinen payaralar Amazon havzasına özgü yırtıcı bir balık türüdür. 1,2 metreye kadar büyüyebilen payara balıkları gören herkesi korkutan iri ve sivri dişlere sahiptir. Piranalar ile soy akrabası olan payaralar etçil balıklar kategorisine girmektedirler. Ancak onların aksine payara dalda duran kuşu sudan çıkararak suyun içine geri çekecek güce sahiptir. Bunu 10-15 santim uzunluğundaki dişleriyle kolaylıkla gerçekleştirebilir. Helikoprion. Köpek balıklarının atası konumunda olan bu devasa balığın bulunan kalıntılarından boyutlarının 7-10 metreyi bulduğu bilinmektedir. 280 milyon yıl önce yaşamış bu antik balığın diğer köpek balıklarından farkı ise alt çenesinin spiral şeklinde aşağıya doğru kıvrık olmasıdır. Dişler taşıyıcı kemik olarak adlandırılan ay şeklindeki bir yapının arkasından çıkarak bir yuvarlak oluşturmakta ve alt çenenin orta kısmında bir eksen üzerinde dönmektedir. Bu dişlerin boyutu ise 1 metreye kadar uzayabilmektedir. İyi ki helikopriyonlar evrimleşip daha az korkunç olan köpek balıklarına dönüştüler diyebilir miyiz?
Bufa balığı. Sırada garip dişli hayvan denilince akla ilk gelen bufa balığı var. Vücutları gereği çene kısımları bulunmayan bufa balıklarının silindir biçimdeki ağızlarında bulunan dişler bu nedenle çiğneme amaçlı değil, yakalamak için kullanılmaktadır. Bu balıklar dilini ve sıra dışı dişlerini kullanarak kurbanlarını yakalar ve emerek doğrudan midesine gönderir. Kılıç dişli geyik. Listenin son sırasında dünyanın belki de en tatlı hayvanlarından biri olan kılıç dişli geyikler var. Su geyiği olarak da bilinen bu tatlı suratlar burunlarının sağ ve sol altındaki sivri dişlerini kavga ederken kullanıyorlar. Boynuzları olmadığı için mücadelelerini dişleriyle gerçekleştiren bu geyikler mücadele esnasında yan yana gelirler ve kafalarını hızla aşağı sallayarak rakiplerini yaralamayı amaçlarlar. Son olarak su geyikleri su kenarlarından uzaklaşmazlar ve ayrıca kasık bezlerine sahip olan tek geyik türüdür. Aklında olsun, bu değişik dişli hayvanlar evrim için muhteşem bir kanıt oluştururlar. Genlerinde daha uzun veya daha farklı diş yapısına sahip olan bu hayvanların aslında evrilmelerinin de en büyük sebepleri bu çok çeşitlilikten ve doğada bu dişlilerin kullanım alanlarından kaynaklanmaktadır. Kısacası evrim biten değil, daima kendini yenileyen bir süreçtir. Dünyanın en zehirli hayvanları hangileridir? Bu soruya hemen herkes yılan, akrep ya da örümcek cevabını verecektir. Fakat dünyanın en zehirli hayvanları listesinin ilk 10 numarasında aklına bile gelmeyecek canlılar var. Peki, listelemedeki kriterimiz ne olmalı? Bu hayvanların bir yılda öldürdüğü canlı sayısı mı? Yoksa içerdiği zehirli kimyasalın ne kadar öldürücü olduğu mu? Gelin size en zehirli hayvanları ondan geriye sıralayalım. 10. Balon balığı. Japon balığını andıran şirin görünümüne aldanmayın sakın. Omurgalılar arasında en tehlikeli ikinci hayvan olarak bilinir. Isırdığında bir insanı tamamıyla felç edebilir. Birçok kurbanı 24 saat içinde ölür. Japon mutfağının en popüler yemeklerinden biri olan balon balığı ancak işinin ehli aşçılar tarafından hazırlanıp servis edilebilir. 9. Zehirli ok kurbağası. Anavatanı Orta ve Güney Amerika ormanları olan zehirli ok kurbağası, yüzyıllarca Kızılderililerin oklarına zehrini sürdüğü bir amfibiyum türüdür. Bu kurbağa pek çok amfibiyumdan farklı olarak ölümcül bir zehre sahiptir. İnsanlarla temasından kısa bir süre sonra ölüme veya felç gibi kalıcı hasarlara neden olur. Zehrini vücudunun üst kısmında taşır ve dokunan canlıya bu zehrini anında geçirir. Ok kurbağasının 2 mikrogram zehri bir seferde 10 insanı ya da 20 bin fareyi öldürebilir. 8. Zehirli kara mamba yılanı. Anavatanı Afrika olup dünyanın ikinci en uzun boylu zehirli yılanıdır. Boyları ortalama 2,5 metre civarında olan erişkin kara mambalar 4-5 metreye kadar uzayabilirler. Bu son derece tehlikeli türün karada yaşayan en hızlı yılan olduğu bilinmektedir. O kadar ki saatte 20 kilometre civarı bir hıza ulaşabilirler. Hatta tek bir ısırığı 100 civarı insanı öldürmeye yetecek kadar zehir içerir. Gerekli panzehir uygulanmadığı zaman 45 dakika içinde ölüm kesindir. Ölüm oranı %100 olan tek yılandır.
7. Muz örümceği ya da Brezilyalı gezgin örümcek. Muza binip bütün dünyayı gezebilen bu örümcek türü Guinness Rekorlar kitabında en zehirli örümcek türü olarak yerini almıştır. Avını gördüğü anda ön ayaklarıyla adeta şaha kalkar. Ölümcül zehrinin 0.006 miligramı bir fareyi anında öldürür. Barındırdığı zehrin ilginç semptomlarından biri maruz kalınan zehrin oranına göre erkeklerde ağrılı ve uzun süreli ereksiyona sebep olmasıdır. 6. Taş balığı. Deniz altında taşların arasında o kadar güzel kamufle olur ki fark edilmesi kendisi istemediği sürece imkansızdır. Bu dünyalar güzeli balık kendi türünün en zehirlisidir. Daha çok Hint ve Pasifik okyanuslarında yaşar. Zehrini sırt yüzgecindeki dikenlerinde taşır. Yanlışlıkla bir taş balığına basmanız durumunda büyük bir acı ve yanma hissiyle yüzleşirsiniz. Beraberinde şok ve titreme başlar. Tedavi uygulanmaması durumunda ölüm kaçınılmazdır. 5. Sarı akrep. Sarı renkli akrepler dünyanın en tehlikeli canlılar arasında yer alır. Bir insanı soktuklarında direkt felç olmasına neden olur. Eğer anında tedavi gerçekleşmezse vaka ölümle sonuçlanır. Zehri diğer ölümcül tür olan kara akrepten 2 kat daha kuvvetlidir. 1 miligram zehri 15.000 fareyi öldürebilir. İnsanı ise 1 saatte öldürebilecek kadar güçlüdür. 4. Mavi halkalı ahtapot. Mavi halkalı ahtapot normal boyuttaki bir ahtapottan çok daha küçük, ortalama bir golf topu büyüklüğündedir. Vücudunda taşıdığı zehirle dakikada 26 yetişkin insan öldürebilir. Siyanürden 10.000 kat daha güçlü olan zehrinin bir insanı öldürmesi yalnızca 2 dakika sürer. Yaşam alanları Japonya'dan Avustralya'ya kadar uzanmaktadır. Gelelim ilk 3 numaraya. Hayvanlar alemiyle ilgili merak ettiğiniz konularda bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın. 3. Mermer yüzeyli salyangoz. Boyu küçük ama etkisi büyük bu hayvandaki zehrin bir damlası 20 yetişkin insanı öldürebilecek güçtedir. Genellikle Avustralya kıyılarında tuzlu sularda yaşar ve ne yazık ki panzehiri yoktur. 2. Kral Kobra. Dünyanın en uzun zehirli yılanı olarak bilinen kral kobra 9 kilogram ağırlığa ve 6-7 metre uzunluğa kadar büyüyebilir. Yılanlarla ve küçük memelilerle beslenen kral kobralar Güneydoğu Asya'dan Hindistan'a kadar çok geniş bir yaşam alanına sahiptir. Tek bir ısırığı 20 yetişkin insanı öldürebilecek miktarda zehir barındırmaktadır. Örneğin büyük bir Asya filini 3 saat içinde öldürebilir. İşte 1 numara.
Kutu deniz anası. İlk kez duydunuz değil mi? 1954 yılından beri 5567 kişiyi öldürdüğü resmi olarak kayıtlara geçmiş bu hayvan, insan vücuduna temas ettiğinde salgıladığı toksinle kalbi direkt olarak etkileyerek sinir sisteminin çökmesine ve kaçınılmaz olarak ölüme neden olur. Yaklaşık 500 milyon yıldır varlıklarını sürdüren bu türün diğer deniz analarının aksine gözleri vardır. Hem de tam 24 tane. Boyu ise 3 metreyi bulur. Kutu deniz anasının 60'tan fazla dokungacının her birinde 5 milyardan fazla kapsül bulunmaktadır. Yani aklında olsun, Hint okyanusunda yaşayan kutu deniz anası saldırgan bir canlı değildir. Ama yine de onunla kim karşılaşmak ister ki?